Kuzularım, ne zamandır çekmeyi istediğim bir videoyla karşınızdayım. Bu bir seri aslında. Serinin ilk başlangıcı. Türkiye'nin en yaşlı ustalarını, aşçılarını çekeceğim. Bugünkü videomuzda 3 tane değerli usta var. Çok tatlışlar. İlk önce Kemeraltı Börekçisi'ne gidiyoruz. Ali abimiz bizi bir delirsin. Hadi iyi seyirler kuzular. Kuzularım, Narlıdere'de hemen Opet'in karşısında meşhur Kemeraltı Börekçisi'ne geldik. Ali abimizin yanına ne zamandır uğramıyoruz. Bir selamlaşalım bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Kolay gelsin abi, nasılsın?
Sağ ol. Hoş geldin Kemeraltı Börekçisi.
Yıllarca Kemeraltı'ndaydın. Kaç yıl oldu buraya geleli?
Kemeraltı'nda 50 sene, burada da 20 sene, 70 sene oldu.
Evet. Maşallah, maşallah. Allah'a esirgesin. O ellerden öperim. Bir böreğini yerim.
Türkiye'nin en eski börekçilerinden.
Allah'ım sana sağlık sıhhat versin.
Amin, amin, sağ ol.
Hadi bakalım. Ali abi günaydın. Nasıl keyifler?
<laughs>
<laughs> Allah'ım seni esirgesin.
Hoş geldiniz.
Yoğurdu yedin. Sütü içtin. En kralını.
En kralını.
Balı yedin.
Sağlıklı olmanın şeyleri bu.
Sırrı bu.
Tabii.
İşte bize bunları anlat.
Heh.
Şimdi yeni gençler nerede zararlı şey varsa buluyor, yiyor.
Yok nerede kola var, kola var, bilmem ne var, böyle şeyler içilmez bunlar.
Evet.
Zararlı.
Ya. Eğer sağlıklı kalmak istiyorlarsa doğal beslenecektir.
Ha, doğal besleneceksin.
En önemlisi neydi? Ne yiyecekti?
Mesela yoğurt, yoğurt, süt, yoğurt <laughs> ihmal etmeyeceksiniz.
Yoğurt. Harikasın ya. Oh. Oh.
Ispanak peynir var şöyle.
Bize bir börek ver Ali abi şöyle.
Bunun devamı.
Eski usul yap.
Ispanak peynir devamı var.
Hı.
Kıyma var. Acı.
Gel. Allah'ına kurbanım senin.
Porsiyon porsiyon veriyoruz. Az geliyor, çok az. Karışık da alabilirsin. Kıymalı keseceğim baba.
Ali abi ne yiyeceğiz? Sağlıklı kalmak için.
Yoğurt yiyeceksin, süt içeceksin bol bol.
Heh. Kafaya da bir şey takmayacaksın.
Kafayı da şey yapmayacaksın.
Sana peçeteyi vereyim.
Rahat, rahat olacaksın.
Efendim?
Rahat, huzurlu olacaksın.
Huzurlu olacaksın. Harikasın sen.
Hadi geç. Hangi ne?
Abi o en kolay domatesden kes.
Kuzularım, Bergama'daki ikinci durağımız Bereket Kahvaltı Salonu. Burada da İbrahim ustamızın bir sütünü içeceğiz. Bir kahvaltısının tadına bakacağız. Değerli ustalar, değerli ustalar, uzun yaşamın sırlarını da bir öğrenelim ustamızdan. İbrahim abi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın? Nasıl keyifler?
Sağ ol, Allah'a çok şükür. Sizleri sormalı.
Bergama'ya gelmişken dedik bir uğrayalım. Hem elinizi öpelim, duanızı da alalım.
Çok, çok, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yalnız birkaç sorum olacak. Bu uzun yaşamın sırrı. Bize biraz anlat. Ne yaptın? Yoğurt mu yedin? Zeytinyağı mı sürdün yatarken cildine? Ne yaptın?
Şimdi şöyle bir şey.
Heh.
Tabii köylü çocuğu olaraktan ev ekmeğinden ve diyelim ki yoğurtla, zeytinle böyle bir şeyle, peynirle yani
Heh. Oh. Çok mu yedin? Az mı yedin? Nedir sırrı? Çok mu yiyeceğiz? Az mı yiyeceğiz?
ekseriti sütle büyüdük. Kendimize koyun moyun vardı. Sütle büyüdük.
Hala da içen.
Ha, evet, yani bal, süt, kaymak gibi böyle bir şeyler.
Ha. Zeytinyağı kullandın mı?
Ya, devamlı zeytinyağı. Bizde çiçek yağı olmaz zaten.
Devamlı zeytinyağı. Başka yağ olmaz.
Yok. Devamlı zeytinyağı.
Şurada bir şey gördüm.
Ha.
İbrahim abi şurada.
Buyurun.
Senin tereyağında. Bunu da kullandın tabii.
Evet. Bak bal kaymak var oradan.
Tereyağın da var. Bal kaymak da var. Sütü de içtin.
Evet.
Gençlere nasihatın var mı? Gençlere nasihat.
İnşallah
Heh.
memnun olurlar. Yaparlar, kızım oluyor zaten.
Evet.
Yabancı değil.
Bütün gençlere yönelik.
Ha, bütün gençlerimize bu işi yürütmesine yani memnuniyetle yani.
Yok, bütün gençlere bir yani sağlıklı yaşam için bir tavsiye diyelim. Tavsiyeniz var mı?
Evet.
Ne tavsiye edersin gençlere?
Ya ekseriyeti yani çalışmak çok güzel bir şey.
Heh. Heh.
Sağlıklı çalışmak ve diyelim ki yani işten
Heh. İşini sevecekler.
Kötü alışkanlıklardan
yoruluyoruz ama dinleniyoruz yani. İşimi severek yapıyorum yani.
Heh.
kötü alışkanlıklardan uzak.
Ha.
Ben içki sigara
İçki sigara
Ya içki, ya sigara hiç
kullanmıyorum.
kullandın.
yok.
Kullanmıyor, hiçbir kullanmamış
Sigara yok.
Onu
hayatım boyunca.
<clears throat> İçki sigara yok yani.
baştan alalım.
Onları tekrar baştan alalım ama.
Heh. İçki sigara var mı?
Yok. Yok efendim.
Hayatım boyunca.
Hiç içmedim.
Çok güzel. Ellerine sağlık abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hadi hayırlı işler olsun.
Allah Bir keselim bir kere de. Şöyle ayarlayalım.
Kuzularım, kuzularım bugün çekime Bergama'dan başlıyoruz. Yeni gün kahvaltı salonu Eşref amcamızın elini öpmeye geldik. Mekan ciciş, mekan tatlış. İşte belki de yaşlanmanın sırrı burada. Bu zeytinyağında olabilir mi?
Yeni bir tava getir.
Büyük tava getir oradan kaymak.
Ben bir de bal almak istiyorum ama var mı?
Tamam.
Koyu renkli olandan alabilirim.
Hepsi aynı mı?
Ondan mı? Evet. Ha, tamam. Ne kadar?
130.
İki tane alabilir miyim? Kart geçiyor mu? Geçiyor kart.
180 kahvaltı, 230 sabah,
260 lira.
Ha, 260. İyiyiz. Çok şuradan çarpımı.
Ay toparlayamadım.
260'da 180.
180.
260, 380, 440. Temassız geçebilirsiniz. Bravo. Kahvaltı. Bir şey söyleyeceğim. Geçtin mi? Geçmediysen geri kalanını da şey ver.
Geçtim valla.
Ha. Kaymak ver diyecektim. <laughs> Bize kaymak da verin biraz.
Var da.
Ha.
Erkin abi.
Mesela bu 50'lik alıyor. Tamam, o yeter bize.
Geliyor musun?
Ben geleceğim.
Takıldı herhalde de. Şeyden gelmişler onlar. Hem kahvaltı yapacaklar hem çekiyorlar yapalım.
Efendim anneciğim. Bergama'da. Ha?
Ay bu takıldı.
Anneciğim Bergama'dayım daha.
Bir şeyler
Annem 3'te daha şey var.
Kesildi.
Diş şeyler tahlil sonuçları çıkacak akşam üstü anca. Ha, bir şey gerek yok. Teşekkür ederim.
Kaymağı koydum canım abla yanına.
Ha, tamam. Bir poşet daha alabilir miyiz? Biz hastanelere de dolanacağız da şimdi. Onlar çekim yapsın.
Ya oraya geçtim ben.
Eşref amca nasıl keyifler? İyisin.
İyiyim.
Şimdi yaşlı amcalara soruyorum ben. Bu sağlıklı kalmanın sırrı ne? Ne yapıyorsun? Ne yiyelim? Ne içelim?
Abur cubur yemeyeceksin.
Ya doğru.
Tertipli yiyeceksin. Saatinde yiyeceksin.
Saatinde yedin.
Evet.
Yoğurt yiyelim mi?
Tabii yoğurt.
Mesela her gün yer misin yoğurt?
Yemeğin durumuna göre yoğurtlu yemek varsa yoğurt yerim.
Peki çok yiyen mi yaşar, az yiyen mi? Ayarında.
Hazreti Ali ne demiş?
Heh.
Açlık ilaçların padişahıdır.
Ya.
Hazreti Ali söylemiş bunu.
Ya, ya.
Ona göre.
Allah'ım sana sağlık sıhhat versin. Başımızdan eksik etmesin.
Teşekkür ederim.
Dostlarım şöyle ben önce şu peynirden başlamak istiyorum. Şöyle ekmek arası yapalım. Çok böyle Eşref amcanın böyle çok çeşitli bir kahvaltısı yok. Her şey ayarında olması gereken şekilde. Yok. Yöresel zeytinler, peynirler, yumurta. Her şey on numara 5 yıldız. Mutlaka uğrayın Eşref amcanın yanına.
아리랑 아리요 아리랑 고개로 넘어간다. 나를 버리고 가시는 님은 십리도 못 가서 발병난다.